Osmanlı diyorlar. Osmanlı en çöküntülü döneminde, en çöküntülü, yani bin dokuz yüz yirmi, ta Osmanlı en son artık. bin dokuz yüz yirmide Osmanlı bitmek üzereyken İspanya'da bir virüs çıkıyor yine böyle. Efendim yetmiş milyonla yüz milyon arası. Binden bahsetmiyoruz. yetmiş milyon yüz milyon diyorlar. Yani bunun etki alanıyla yüz milyon insan ölmüş. yüz milyon. Burada Osmanlı bir aşı geliştirmiş veyahut da bir e, koruma tedbiriyle Osmanlı çökerken, bitmişken Osmanlı'yı beğenmiyorsun. Bak şu anda Amerika bulamıyor bir şey. Amerika kendini koruyamıyor. Avustralya kendini koruyamıyor. Fransa koruyamıyor. İtalya gitti. Hepsi yoğun bakım ünitesi oldu bütün sokaklarda ölenlere kimse dokunamıyor. Şu vaziyete bak. Şu günün Avrupa'sına, özendiğiniz Avrupa'ya bak. Osmanlı, tamam mı? Bundan yüz yirmi sene evvel e, efendim tam çökerken yüz sene evvel en çöktüğü dönem yani. Ta Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlamadık. Anla, anla yani Cumhuriyet'in kurulmadan birkaç sene evvel. O zaman da bile yüz milyon kişinin öldüğü, Avrupa'da öldüğü virüsten milletimizi korumuş. E neden? Adamlar ne olursa olsun namaz emrinde biliyordu, oruç emrinde biliyordu, zekat emrinde biliyordu. Aşınızı hazırlayın, tedbirinizi alın, kendinizi tehlikeye atmayın, kuvvet hazırlayın. Ya bu tedbiri de biliyordu. Adamın bitmesi be, bitmesine üç kala, iki kala adam yüz milyon ölen de bir tane ölü yok burada. O mikroptan. Şimdi çok ilerledik. Muasır medeniyetler seviyesine tam yetişmek üzereyken muasır medeniyetler çöktü zaten. Muasır medeniyet mi kaldı? Neyin seviyesine yetişeceksin? Sen bence asr-ı saadet seviyesine yükselsen, irtica diyeceksiniz yine, gericilik diyeceksiniz ama o asr-ı saadette bütün bu tedbirler, bu temizlikler, efendim bütün bu veba salgınlarında yapılacaklar, zahiri, batını, bütün tedbirler o asr-ı saadette beyan edilmiş. bin dört yüz küsur sene evvel.